İsveç'in NATO üyeliği oylaması mecliste arkadaşlar. İsveç'te durup durup Kur'an yaktıkları dönemlerde bizim Dışişleri Bakanımız demişti ki gerekirse İslam Konferansı'nı toplantıya çağırırız. Şimdi İslam Konferansı'nı toplantıya çağırdılar mı ki acaba? Yoksa 2 gün önce İslam Konferansı'nı Filistin için topladılardı ya, orada bu konuyu gündeme getirdiler mi ki acaba? Eğer getirdilerse oradan birisi sizin mecliste şimdi oylama yapacaksınız, ne oylama yapacaksınız diye sordu mu acaba? Artı İslam Konferansı'nı gerekirse toplantıya çağırmanıza gerek kalmadan gerekti Filistin münasebetiyle toplandılar. Toplantıda ne bir kınama var arkadaşlar, ne boykot var, ne ambargo var. Bak ortaya Arabistan'ın kocaman şeyhi midir, şıhı mıdır, kralı mıdır, veliahtı mıdır o dizilmiş. Onun etrafına da böyle uzun bir gemi gibi dizilmişler. Bir acayip yani, ben başka toplantılarda gördüm. Genelde iki sıra, üç sıra filan böyle bir toplu olur. Burada kocaman bir şekilde toplanmışlar ve poz vermişler. Açıklamada da ne bir kınama var, ne bir boykot var, ne ambargo var. Tamam mı? Ne petrol ambargosu yapalım diyorlar, ne para, ne silah.